Uzayın bu kadar sessiz olması sizi hiç tedirgin etmiyor mu? Bir şey var. Yaklaştıkça hissediyorum. Bir cevap bekliyormuşuz gibi. Fakat soruyu henüz bilmiyoruz.
Kaptan, siz de hissettiniz mi? Bu bölgede olağanüstü bir çekim alanı var. Görünmeyen bir kuvvet bizi kendine doğru çekiyor. Ama bu çekimin kaynağını anlayamıyorum. Sanki doğrudan fizik yasalarının ötesinde bir şeyle karşı karşıyayız.
Gemi normal rotada. Ancak hissettiğim bir direnç var. Sanki bu uzay boşluğu bizim geçişimizi engellemeye çalışıyor. Gemiyi çekim alanının dışına çıkarmak mümkün olabilir ama neyle karşılaştığımızı bilmeden risk almak istemem.
Çekim kuvveti geminin enerjisini zorluyor. Kalkanlar stabil ama sürekli bir baskı altında. Eğer bu çekim devam ederse enerji sistemlerinde bozulmalar başlayabilir. Kalkanları güçlendirebiliriz ama bu durum daha ne kadar sürecek bilmiyoruz.
Bu sıradan bir çekim alanı değil. Burada bir şey var. Hissettiğimiz sadece bir başlangıç. Belki de bizi çağırıyor. Belki de bir kapı. Bilinmeyeni keşfetmeye hazırım. Ama bu noktada geri dönmek de bir seçenek.
Geri dönmek? Hayır. Bu sır perdesini aralamadan geri dönemeyiz. Belki de bir cevabın eşiğindeyiz. Pilot, rotayı sabitle. Mühendis, kalkanları olabildiğince güçlendir. Bilim subayı, bu çekimin kaynağını tespit etmeye çalış. Keşif subayı, her an keşif için hazırlıklı ol. Bizi ne bekliyor bilmiyoruz ama bu tarihte bir ilki başarmamıza neden olabilir.
Kaptan, çekim alanı daha da yoğunlaşıyor. Adeta uzayın kendisi bizi sarmalıyor. Burada doğal olmayan bir şey var. Bu bir kara delik ya da yıldız değil. Uzayın bu bölgesi sanki canlı gibi.
Gemi bu baskıya daha fazla dayanamayabilir. Bir karar vermeliyiz kaptan. Ya devam ederiz ya da geri döneriz ama her saniye baskı artıyor.
Sistemler şimdilik sabit ama daha fazla enerji çekemeyiz. Eğer bu çekim devam ederse enerji yüklemesiyle gemiyi sabit tutmak imkansız hale gelecek.
Kaptan, bu sadece bir yer değil. Sanki bir zihin gibi. Bizi gözlüyor, izliyor, bir çağrı. Eğer devam edersek geri dönüşümüz olmayabilir.
Bazen keşif yolunda risk almak gerekir. Uzayın bilinmeyen derinlikleri her zaman bizi sınar. Biz de bu sınavı geçmek için buradayız. Rotadan sapmayacağız. Belki de karşılaştığımız şey insanlığın şimdiye kadar öğrendiği her şeyi değiştirecek.